Giray. Hadi herkesin ilgisi öbür taraftayken bir an önce çık. Giray, Giray neredesin?
Yani biz de ne olduğunu anlamadık ki birden kapı yıkıldı yetişin falan diye. Sonra hepimiz koşturmaya başladık işte. Ayşe! Evet ben de anlamadım işte.
Ya kızım ne güzel ev lan bu.
Allah cezanı versin Giray.
Ayşe! Ayşe! Benim şarjım o odada mı kalmış?
Siz durun ben bakarım.
Vallahi tam olarak kaç yaşında bilmiyorum ama kendinden küçük sevgilisi var. Hem de birkaç tane.
Çağır, çağır.
Aa, da burada.
Hı hı, evet evet.
<laughs> Buyurun.
Selam, ben seni arayacağım şimdi. Annem arıyor, tamam mı? Hadi görüşürüz. Neredesiniz anneciğim?
Çık hadi aşağı.
Kızım iteleme bir dur ya. Gitme ya. Tamam.
Anne ben de geleyim mi hastaneye? Tamam, babam Miralarla geliyor zaten. Şarjım bitiyor anne, ben seni arayacağım tamam. Hadi bay bay. Ayşe senin neyin var?
Neyim var?
Bir telaşlısın böyle, bir garipsin, bir nefes nefesesin.
Ya yok. Olanlar yüzünden, yoksa başka bir şey yok. Yani şu ambulans her zaman sinirimi bozar zaten.
Böyle önünde mi duracaksın Ayşe?
Yok hayır tabii.
Aa, kızım yavaş, zaten yeni iyileştin, ayağını sakatlayacaksın yine.
Şey toparlanırım şimdi.
Hoş geldiniz.
Sen yine izin gününü karını arayarak mı geçirdin? Bak buralarda aranıyorsan boşuna vakit kaybediyorsun, ben sana söyleyeyim. İzmir'deymiş karın.
İzmir'de mi?
Yaman annesini bulmuş. İzmir'de bir yerde şarkı söylüyormuş.
Ya.
Üstelik artık Yaman'ın babasıyla birliktelermiş. Hadi iyi geceler.
Evi temizlerken bulmuşlar. Galiba sizden birinden düşmüş.
Ha bu Yaman'ın bilekliği. Teşekkür ederim, ben kendisine iletirim. Sağ olun. Ayşe! Ayşe!
Efendim ne oldu?
Neredesin? Kapı çaldı, yoksun. Sesleniyorum, duymuyorsun. Ben bakmak zorunda kaldım.
Pardon duymamışım. Kim geldi?
Tamam ben hallettim. Kim geldi diye bana soruyor. Tövbe tövbe ya. Ayşe! Islak kek kaldı mı?
Evet biraz var.
Çayla bir dilim rica edeyim.
Hemen.